Beyond Borders, sınırları aşıyoruz. Sanma ver.
Ben Karin Bal. dokuz aydır Agos Gazetesi'nde çalışıyorum. Hrant Dink Vakfı'nın Türkiye-Ermenistan Fonu ile birlikte Temmuz ayında Ermenistan'a seyahat ettim. Seyahatimin amacı Ermenistan'a e, yıllar önce Sivas'tan göç eden e, kişilerin torunlarını bulmak ya da varsa hala e, yaşayan kişilerle buluşup onların e, anılarında kalan e, hatıraları dinlemekti ve e, bir sözlü tarih çalışması kapsamında bunu birleştirmekti. E, amacıma da ulaştım. Dört kişiyle e, görüştüm. E, kendileri daha önce Sivas'tan Ermenistan'a göçen kişilerin torunlarıydı. E, çok farklı mevkilerdeki kişilerle görüşme şansı elde ettim. E, hatta bir tanesi oradaki e, kütüphanenin müdürüydü. E, üniversitede profesördü. Biri de çok e, sade, ne denir, hani esnaftı bir tanesi de. E, bir diğeri de e, bu Ermenistan'daki Hemşeri Derneklerin Kurulu'nun başkanıydı. Dört farklı kişiyle görüşebildim bir hafta içerisinde. Türkiye-Ermenistan Seyahat Fonu'yla sınırları aşıyoruz. Sahmannerits ver.